Hoş geldiniz. Bu videoda Astor Enerji'nin halka arzını incelemeye çalışacağım. Kısa ve orta vadeli tahminler yapmaya çalışacağım. Tahta büyüklüğünü hesapladığımızda 2.6 milyarlık bir tahta olduğunu görmekteyiz. T+1 ve T+2 bakiye kullanılamaz. Yani hisse satıp girecekseniz 2 gün önceden satmanız lazım. Katılım endeksine uygundur. Bunu da soranlar oluyor. Talep toplama tarihleri 11, 12, 13 Ocak, Çarşamba, Perşembe, Cuma günleri olacak. %47'si bireysel yatırımcı oransal, yani halka arzın yarısı bireysel yatırımcı. Yani 1.31 milyarı küçük yatırımcıya verilecek. Alfas'ta 29 milyar TL talep gelmişti. Buna da 30 milyar TL talep gelse bastığınız paranın %4'ü kadar verecek. Ahgaz'a 15 milyar talep gelmişti. Bu durumda %8 verir ama Ahgaz'dan çok daha iyi bir halka arz bu. Bu yüzden 20 milyarlık katılım kesin bekliyorum. 40 milyar talep de görebiliriz. Bu durumda bastığınız paranın %3'ü kadar verir. Yani %3, %4 arası falan verecek muhtemelen. Halka açıklığı %21 olacak. Fiyat istikrarı olacak ama fiyat istikrarına gerek var mıydı? Bence yoktu. Neden? Çünkü hisse zaten uygun arz edildiği için direkt yükselerek gidecek yani. Mesela Ahgaz için aynısını söyleyemem. Ahgaz'da fiyat istikrarı olmasa belki hisse 3. 4. tavanını yapamayabilirdi. Direkt yükselmeyebilirdi. Hatta direkt düşebilirdi. Çünkü birkaç yıl önce böyle halka arzlar oldu. Tahta açılır açılmaz düşüş başladı. Mesela Aydam zarar eden bir halka arzdı. Direkt tahta açılır açılmaz düşüşle başladı hisse. Mesela tahtası da büyüktü. Ahgaz'ın da tahtası büyüktü. Ve hisse PDD olarak ucuz değildi yani. Değerleme sayesinde kâra geçmişti. Önceki bilançolarda zarar vardı Ahgaz'da. Dolayısıyla Ahgaz süper bir halka arz değildi açıkçası. Ve birçok insan fiyat istikrarı olduğu için girdi. Nasılsa fiyat istikrarı var, hisse düşmeyecek. Kısa vadede kazandıracak düşüncesiyle girdi. Ama mesela Astor Enerji'de buna gerek yok. Çünkü zaten hisse uygun. Yani direkt yükselişle açılacak yani. Ama yine de böyle bir şey var, haberiniz olsun. Firmanın devam eden projelerine baktım. Transformatör teslimi yapıyor. Shunt reaktör ve MCR teslimi yapıyor ama ağırlıklı olarak transformatör üzerine çalışıyor. Biraz böyle resimlere de bakalım. Bakın böyle transformatörler var. Yani aslında bu firmayı hani enerji hissesi olarak değerlendirmek bence doğru değil. Yani işte Alarko Holding gibi veya ODAŞ gibi bir enerji hissesi değil bence. Biraz da teknoloji hissesi olarak değerlendirmek lazım. Yani dolayısıyla işte Rusya-Ukrayna el sıkışırsa ne olacak? ODAŞ düşecek. Alarko düşecek. Çünkü neden? Enerji fiyatları düşecek. Alarko'da karının çoğu kömür satışından, kömürle üretilen enerjiden geliyor biliyorsunuz. Kömür satış demeyeyim, kömürden üretilen enerji diyeyim. Yani dolayısıyla Alarko, ODAŞ bunlar enerji hissesi. Hatta Tüpraş'ı da biraz diyebiliriz buna.
Çünkü o kriz Tüpraş'ı da etkiledi. Tüpraş'ın da karını arttırdı. Ama bu hisse bence enerji hissesi değil. Bu bence teknoloji hissesi biraz daha. Bu şekilde değerlendirmek lazım. Burada ürünlerine baktığımda metal mahfazalı modüler hücreler diye bir şey ürettiğini görüyorum. Bu hücre lafını ben seviyorum. Neden? Çünkü yenilenebilir enerji hisselerinde işte hücre lafı geçince orada o hücre mesela güneş panelinde bir şey mesela. Şimdi o hücre diye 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 o sosyal medyada etkileşim getiriyor. Yani hücre lafını duyunca millet atlıyor hisseye. Değişik işler oluyor yani. Bunlar tabii algı yönetimi biraz. Ve algı yönetimini bilenler de bu faaliyet raporundan böyle o cımbızlanacak kelimeleri bulup insanlara söylüyorlar. Madem böyle işliyor piyasa, bakın burada hücre kelimesi geçiyor yani. Bu hücre sadece güneş panelinde değil, transformatörün de içinde varmış. Metal mahfazalı modüler hücreler. Bu hücreler enerji üretim tesisinde. Trafo merkezi falan. Bu hücrenin ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Artık o kadar karışık ki. Zaten bu karışık varsa direkt zaten yazılır yani söylenir. İnsanlar da anlayamadığı için çok süper bir şey zanneder. Hemen yüklenir hisseye. Çünkü burada biraz yani kral çıplak psikolojisi var. İnsanlar anlayamadığı bir şeyi süper bir şey zannediyor. O yüzden anlaşılamaması daha iyi aslında. Okuyalım bakalım neymiş bu hücre. Şimdi Google'a hücre yazdım, bu çıktı. Tabi bu işin biraz esprisi. Yani şu resim ben ortaokuldayken de bu resim vardı. Hala hiçbir şey değişmemiş. Hala aynı resimlerle konular anlatılıyor. Şu resmi de epey gördüğümü hatırlıyorum. Ama şunu direkt tanıdım yani. Renkleri bile aynı. Bazen yeşil yapıyorlardı bunun rengini. Bak bu aynı bitki hücresi. Bu da aynı resim. Neyse. Şimdi konuyu dağıtmayalım. Trafodaki hücreye geri dönüyoruz. Metal mahfazalı modüler hücreler. İhraççı tarafından üretilen 36 kV hava yalıtımlı metal mahfazalı modüler hücreler enerji üretim tesislerinde, trafo merkezleri, rüzgar enerji santralleri, oteller, alışveriş merkezleri, iş merkezleri, enerji kesilmesine tahammülü olmayan hastaneler, havaalanları ve benzeri yerler için tasarlanan enerjiyi destekleyip işletme özelliklerinin yanı sıra kişilerin can ve mal güvenliğini sağlamayı hedefleyen Ar-Ge çalışmaları sonucu gerekli sertifikasyonları tamamlayıp IEC standartlarına uygun olarak üretilen orta gerilim şarj şalt cihazlarıdır. Modüler hücreler dağıtım şebekesinde kullanılan koruma rölelerini, akım ve gerilim transformatörlerini, kesicileri, ayırıcıları, kablo giriş noktalarını, bunları gibi birçok ekipmanları, baraları gibi birçok ekipmanları barındırır ve insanları bu yapılara ulaşabileceği güvenli hale getirir. İşte hücre buymuş trafodaki. Yani böyle şeyler üretiyor. Hatta bu hücrenin bir de metal klad hücreler de varmış. Böyle şeyler üretiyor. Yani zaten şimdi bu hissenin bilançolarına bakacağız birazdan. Bilançoları süper gerçekten. Çok beğendim. Hisseyi de halka arz ediliş fiyatını da ucuz buluyorum. PDD olarak ucuz buluyorum. Bu yüzden çok beğendiğim bir hisse. Kesinlikle evladiyelik.
Yani biliyorsunuz ben kolay kolay bir hisseyi uzun vadede beğenmem ama bu hisseyi gerçekten uzun vadede de beğendim. Birazdan bakacağız bilançolarına da. Yani bu hücre kısmı da işin biraz sosu gibi yani. Hani hisse ettiği karlarla ve ucuzluğuyla zaten yükselecek. Bu hücre mücre bunlar da biraz daha spekülatif bir şekilde daha da yükselmesine sebep olabilecek şeyler. O yüzden avantaj pozitif. Şimdi Ahgaz'ın performansına bakalım. Ahgaz büyük bir halka arzdı ve çok da ucuz değildi açıkçası. Ama buna rağmen kaç tavan yapmış bakıyorum. 1, 2, 3. Üçüncü de bozmuş tavan, dikkat. Dördüncüyü zar zor yapmış. Beşinciyi gün içinde yapıp geri gelmiş. Yani 5 tavan görmüş. Şimdi Ahgaz 5 tavan gördüyse bu en az 10 tavan kesin, 15-20. Çünkü hisse de süper. Firma süper bir firma. Yani ben bu hissenin seneye 100 lira olabileceğine inanıyorum. Kaç paradan arz ediliyor? 12,5. Kısa vadede 25 bence garanti. 50 liraları da görebiliriz. Uzun vade hedefi 100 TL. Ve biraz tabii 100 TL ederi değil bu hissenin. Yalan yok. Bu hissenin ederi 20 lira bence. Çünkü PDD 2.85, öz sermaye karlılığı %50 üstü. Ederi 25 lira bu hissenin. Ama orta vadede 50 liraları görebileceğini düşünüyorum. Ve mesela şimdi Smart Güneş gibi bir sert yükselişler olursa, güzel hareketler olursa da 100 liraları görebileceğini düşünüyorum. Smart Güneş'te zaten 100 liraları gördü değil mi? Sonra 100 liradan geri geldi. Bu hissenin de 100 liraları görebileceğini düşünüyorum. Tabii hemen olmaz bu. Biraz sabretmek lazım. Ve 100 lira olana kadar 50 defa git gel yapacak. Orada sabırsızları dökecek. Ama bu halka arza girdin diyelim 100 bin liran var. Sana %3 verdi. 3000 liralık verdi. 3000 liralık hisseyi satma 100 lira olana kadar hisse. 3000 liran 30 bin lira olsun. 10 kat gitsin. O zaman değerlendirebilirsin. Yani hisse şişmeden sıfırlamayın hisseleri. İşte 100 bin liralık bastın, 3000 liralık verdi. 3000 liran 30 bin lira oldu. Geri kalanları da başka hisselerde değerlendirdin. Çünkü az verecek, veremediği paraları. Böyle böyle para kazanın yani borsada. Ben de beğendiğim hisseleri sizlere anlatıyorum. Videolarımı düzenli takip etmelisiniz. Sürekli sürekli yeni hisse soranlar oluyor ama eski videoları izlemeden yeni hisse sormak da ayıp oluyor yani. Çünkü beğendiğim hisseleri zaten anlatıyorum. Yani videolarımı izlemeyip özelden hisse soranlar doğru bir şey yapmıyor. Çünkü ben çaba harcıyorsam, bu videoları çekiyorsam izleyicilerin de çaba harcayıp video izlemesi lazım. O kadar da armut piş ağzıma düş olmaz yani, sizin de biraz araştırın. Zaten ben bu hisseleri zaten araştırıyorum. Yani sizin yapmanız gereken videoyu izlemek. Birkaç saatlik araştırmayı 10 dakikada 20 dakikada anlatıyorum sizlere. Büyük kolaylık sizin için. Yani çok büyük amme hizmeti. Evet, devam ediyoruz firmayı incelemeye. Toplam varlıkları 5 milyar, 5.7 milyar. Öz kaynakları 2,5 milyar. Kısa vadeli yükümlülük 3 milyar. Uzun vadeli yükümlülük yok gibi bir şey, 200 milyon. Yani kısa vadeli borcu çok mu? Aslında çok değil yani bence. Öz kaynaklarına yakın.
Toplam varlıklarının yarısını yiyor yaklaşık kısa vadeli yükümlülük. Çok da fazla değil bence. Ki borcunu döndürebiliyor çünkü bu hisse yıllardır çok kar eden bir hisse. Eski bilançolarına da bakacağız şimdi. Tamam, şu anda Türkiye'de doğru faiz yok. Borçlularda sıkıntı yok. Borç al, bol bol büyüt. Tüketim çılgınlığı. Sıkıntı yok şu anda. Borçlular için de sıkıntı yok. Ama eskiden durum böyle değildi. Eskiden enflasyon %20 idi, faiz %20 idi. O zaman bazı firmalar borcunu döndüremiyordu. Öz sermaye karı düşük olanlar zarar ediyordu borçtan dolayı vesaire. Ama bu firma geçmişte de çok karlılığı olduğu için borçlarını döndürebilen bir firma. Bu yüzden Türkiye'de ilerleyen dönemlerde faizler arttığında da bu firmanın zorlanacağını düşünmüyorum. Bu yüzden uzun vadede beğeniyorum. Şimdi PDD hesaplaması: öz kaynaklar 2.6 milyar, şirket için halka arz maliyeti 73 milyon, halka arzdan firmaya gelecek para 1 milyar 850 milyon. Dolayısıyla bunları yaptığımızda halka arzdan sonraki öz kaynaklar 4.38 milyar, piyasa değeri 12,5 milyar, halka arzdan sonraki PDD'si ise 2.85 PDD çıktı. 3 PDD'ye yakın. Öz sermaye karlılığına bakalım. Net dönem karı 9 ayda 1.1 milyar. O zaman 9 ayda 1.1 milyarsa 12 ayda ne kadar oluyor? 1.47 milyar olur. Oran orantıyla yaptım. Öz kaynaklar halka arzdan önce 2.6 milyardı. Öz sermaye karlılığı halka arzdan önce, yani firmanın o parayı öz kaynakların döndürebilme gücü halka arzdan sonra da öz kaynaklar artıyor. Ama tabii halka arzdan sonra bir anda gelen parayı löp diye işe dönüştürmeyecek. O zamanla işe dönüştürülecek ve zamanla karlılık getirecek. Bu yüzden firmanın öz kaynaklarını döndürebilme yeteneğini, öz sermaye karlılığını hesaplarken halka arzdan önceki öz sermaye karlılığını hesaplamak lazım. Dolayısıyla halka arzdan önceki öz sermaye karlılığı %56 çıktı. Bence süper. Bu karlılığa göre 2.85 PDD çok uygun. Çok uygun bu hisse, yani %50 iskontolu diyebileceğim bir hisse. Çarpı 2 potansiyeli var. O yüzden %100 kesin bekliyorum. Yani 25 liraları kısa vadede bekliyorum bu hissede. Ve bakın net dönem karlarına baktığımızda 2019'da 127 milyon kar var. 2020'de 226 milyon, 2021'de 518 milyon ve 2022 9 ayda 1.1 milyar. Yani hep karlılık var, istikrarlı karlılık var. Bu yüzden beğendim. Beğenme sebeplerimden biri bu. İstikrarlı karlılık. Ve öz sermayesine göre yüksek karlılık, istikrarlı bir şekilde. Mesela 2020 yıllıkta 225 milyon net dönem kar var. Öz sermayesi ne kadar? 558 milyon. Yani o zaman bile Hiperenflasyon öncesi bile %50 öz sermaye karlılığı görüyoruz. Bu süper bir şey. Çünkü enflasyon öncesi öz sermaye karlılığı yüksek hisseler azdı yani. İstikrarlı bir şekilde öz sermaye karlılığı yüksek olanlar azdı. Esas faaliyet karı 1.3 milyar, net dönem karı 1.1 milyar. Yani çok fazla bir değerleme de yapılmamış. Ha, değerleme var. Biraz değerleme yapılmış. Ona da biraz baktım ama çok büyük bir kısım değerlemeden gelmiyor. Bakın FAVÖK 1.3 milyar. Yani FAVÖK'ü de çok iyi. Dolayısıyla şişirme bir bilanço değil. Beğendim yani karlılığında. Gerçi değerleme yapanlar şişirme yapmıyor zaten. Onları da bu işin uzmanları değerliyor ve yanlış değerlerse de ceza alıyorlar. Meslekten men edilme gibi cezaları var. O işler sakat yani. Ama tabii değerleme istikrarlı kar getirmez. Önemli olan esas faaliyetten yaptığın kar. Değerleme artışına baktığımızda yasal mali tablolarda muhasebeleşen yeniden değerleme değer artış fonuna ilişkin ertelenmiş vergi gelirinden 90 milyon, yeniden değerleme artışları net 276 milyon topladığımızda 390 milyon, aslında çok da az değil. Ama yine de esas faaliyet gelirlerini yüksek buluyorum. FAVÖK'teki istikrarlı artışı beğeniyorum. Ve firmanın çalışan kişi sayısındaki istikrarlı artışı da beğeniyorum. PDD'sini hala çok ucuz buluyorum. Hala çarpı 2 potansiyeli olduğunu söylüyorum. Ve henüz yıl sonu bilançosu da gelmedi. Bu firma biliyorsunuz transformatör teslimi yapıyor. Dolayısıyla sipariş teslimleri, parasının alınması vesaire yıl sonunda daha iyi olur. Bu yüzden yıl sonu bilançosunun çok daha iyi olacağını ve yıllık karı çok daha arttıracağını düşünmekteyim. Dolayısıyla hisseyi uzun vadede beğeniyorum. Bakalım çalışan kişi sayısındaki artışlar. 2019'da toplam 815, bir yıl sonra 1025, 1330, 1453. Yani tam İstanbul'un fethi yılı. Yani çalışan kişi sayısındaki istikrarlı artışı da görüyoruz. Bence süper firma. Halka arza katılabileceğiniz kurumlar: TEB, A1, Acar, Ahlatçı, Alnus, Alan, Alternatif Anadolu, Ata Bizim, Burgan, Deniz, Dinamik, Garanti, Gedik, Global, Halk, İCBC, ING, Info, Integral, Investaze, İş, Marbaş, Meksa, Osmanlı, Oyak, Phillip Capital, Piramit, QNB, Şeker, Tacirler, Tera, Trip, Türk İş, Ünlü Vakıf, Yapı Kredi, Yatırım Finansman, Ziraat. Şunları okurken de artık rapçi olacağım bu gidişle. Hangisi yok? Ak Yatırım yine yok. İş Yatırım bu sefer var. BIST 30 paylarını gösterebilir miyiz? Şimdi önceki halka arzlarda teminat kabul edileceği kıymetlerde şu maddelere baktığımda BIST 30 hisseleri yazdığını hatırlıyorum. Ama bu seferkilerde BIST 30 hisseleri yazmıyor. Ama siz yine de bir yatırım danışmanınızla bir konuşun. Mesela diyelim ki garantide hangisi kabul ediliyormuş? Mesela bakın para piyasası fonu Kısa vadeli borçlanma araçları fonu, TL DIPS döviz blokesi. Ha bak, dövizde sıkıntı yok. Bekleyen dolar altın varsa hesabınızda onları gösterebiliyorsunuz. Ama BIST 30 hissesi geçerli mi onu anlamaya çalışıyorum şu anda. Sadece bankalarda, diğer aracı kurumlarda da 30 sayısını görmüyorum yani. BIST 30 yazısını görmüyorum. Mesela iş yatırım menkul değerlere baktığımızda para piyasası fonu. Ha bak, fon kabul ediyor para piyasası fonu ama tabii hangi fon olduğu da önemli. Kısa vadeli borçlanma araçları fonu TL DIPS yine dövizi kabul ediyorlar. Borsa İstanbul'daki borçlanma araçları falan bir şeyler demişler. Yapı Kredi'ye bakıyorum. Yine para piyasası fonu ama bu diyor ki sadece Yapı Kredi portföyü olacak. Para piyasası fonu. Sadece Yapı Kredi'nin fonu olacak diyor. Kısa vadeli borçlanma araçları fonu. Portföy kısa vadeli borçlanma araçları fonu falan falan bunları anlatıyor. Yani BIST 30 yazdığını görmüyorum. Devam ediyoruz. Halka açık kısım %21 olacak. %79'u da patronda olacak. Tek bir kişide. Yani böyle aile üyeleri değil, tek bir kişide. Ortaklar tarafından verilen taahhüt halka arzdan sonra bir yıl boyunca halka açıklık artmayacak. Böyle bir taahhüt varmış. Halka arzdan gelen paraların kullanım yerleri, üretim tesisi ve yeni ürün yatırımları %40'ı 45'i burada kullanılacakmış. Makine ekipman yatırımı, güneş enerji santrali yatırımları %10'u 15'i burada kullanılacakmış. Elektrik araç şarj istasyonu hizmeti yatırımları süper. Bu biliyorsunuz elektrikli araçlar, işte onların şarjları falan, bunlar hep geleceğin yatırımları, süper. Yani buradan da hisse güzel bir şekilde yani gazlanabilir. Telegram'da, Twitter'da, orada burada. Bakın bunlar hep cımbızlanacak kelimeler. Yani bu spekülatörler nasıl buluyor bu hisseleri sizlere anlatıyorum. O cımbızlanacak kelimeleri söylüyorum size. %5'i 10'u burada kullanılacakmış. İşletme sermayesi güçlendirilmesi %20'si 25'i. Finansal borçların ödenmesi %20-25'i. Bu şekilde halka arz kullanım yerleri de. Evet, benim notlarım bitti. Kısa vadeli tahminler. Kısa vadeli zaten iyi gider tavan tavan. Uzun vadeli tahminler, uzun vadede de pozitifim. Epey uzun bir aradan sonra herhalde Alfas'tan sonra ilk kez bir halka arzda uzun vadede pozitif olduğumu söylüyorum. Yani tabii Alfas iyi gitti. Bakın buradan Alfas alın demiyorum. Yanlış anlaşılmasın ama 50 lirayken oldukça ucuz buluyordum Alfas'ı. Bu hisseyi de 12,5'ta çok ucuz buluyorum. 25 liraları kısa vadede de kesin gözüyle bakıyorum. Sabreden 100 liraları da görebileceğini düşünüyorum. Orta vadede, uzun vadede, belki kısa vadede de olabilir, bilmiyorum. Ama tabii kısa vadede 100 lira olacağın garantisi yok. Ama sabredenin o fiyatları göreceğini düşünüyorum. Bakalım zaman ne gösterecek. Durumlar bu şekilde. İzlediğiniz için sağ olun.